Baba tamam sakin ol. Bak neredeyse vardık. Talat hadi biraz hızlı sürsene oğlum. Tamam.
Ay.
Anjiyo yaparlar herhalde.
Nasıl oluyor?
Vallahi kasıktan iğneyle bir giriyorlar. Ta kalbe kadar.
Ne? Anjiyo mu? Ne anjiyosu ya? Yok yok. Ben vallahi iyileştim ya. İyi hissediyorum kendimi. Sanıyorum gaz bu gaz. Zaten kalp kriziyle hep karıştırırlar bunu. İyiyim iyiyim. Vallahi iyiyim.
Biz yine görünelim de.
Yavrum gaz diyorum gaz. Bak geçti.
Baba tamam ne olur ne olmaz biz gidiyoruz işte. Talat hadi oğlum.
Buradan sola.
Sok kolunu anneciğim. Hadi kızım.
Anam bir Arif'i mi arasak diyorum ben ama kızı hastaneye götürürdük ha.
Ara gülüm ara gelsin.
Alo Ceyda.
Hah, Arif. Anam bu saatte arıyorum ama Nisan'ın çok ateşi çıktı. Bir hastaneye götürüvereydik ha.
Ne? Ya babam rahatsızlandı onu hastaneye götürüyorum da şimdi. Ama dönüşte alırım ben Nisan'ı.
Arif kapıda mı bekliyordu acaba be?
Dur kız dur açma, Arif değil o.
Ceyda, Ceyda ne oluyor?
Bahar. Bahar nerede?
Bahar içeride.
Ne oluyor be bu saatte?
Bahar. Bahar hadi toparlanın gidiyoruz hadi.
Ne demek gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Bak anlatacak vaktim yok tamam mı? Çok çabuk olmamız lazım. Yalvarıyorum tamam mı? Bak vaktimiz yok. Sonra anlatacağım.
Ya ben gitmem hiçbir yere, gitmiyorum hiçbir yere seninle. Ne yapıyorsun?
Hala döndür arabayı. Döndür arabayı çabuk!
Sonra anlatacağım hadi.
Ya ben gitmem hiçbir yere. Gitmiyorum hiçbir yere seninle. Ne yapıyorsun?
Bahar bak silahlı adamlar geliyor. Bak son dakika haberim oldu. Hadi sen Nisan'ı toparlan. Doruk nerede? Doruk oğlum. Gel oğlum.
Sarp. Sarp gidemeyiz biz. Annemleri, Yeliz'i, Ceyda'yı bırakıp hiçbir yere gidemeyiz.
Bahar lütfen sonra anlatacağım. Hadi lütfen çabuk ol. Hadi vaktimiz yok. Lütfen.
Ya onları bırakıp ben hiçbir yere gidemem.
Anam adamlar geliyor diyor. Bir an önce hazırlanın da çıkın işte.
Ceyda sizi bırakamam ben. Siz de gelin bizimle. Siz de gelin hadi.
Tamam kızım sen bizi merak etme siz gidin. Babana haber veririm ben.
Ne demek merak etme anne, siz de gelin bizimle lütfen hadi.
Anam adamların bizde bir derdi yok Bahar.
Ceyda siz de gelin bizimle. Gözünüzü seveyim lütfen.
Hadi. Hazırlanın hadi hadi.
Ver ben getireyim.
Gülüm.
Gülüm bak biz eve gideriz. Kapıyı da güzelce kilitleyeceğiz tamam mı? Sen bizi merak etme. Hadi gidin. Hadi.
Bahar yalvarıyorum. Hiç, hiç zamanımız yok tamam mı? Hadi be sen doğru al ben Nisan'ı alıyorum. Kızım. Kızım giyindin mi? Gel. Gel. Korkma tamam mı? Korkacak hiçbir şey yok tamam mı kızım?
Annem korkuyor.
Korkmuyorum. Hayır hayır korkmuyorum ben. Korkmuyorum.
Hangi adamlar geliyor?
Tamam. Sonra anlatacağım babacığım. Hadi bizim hemen çıkmamız lazım tamam mı?
Hadi. Hadi. Tamam. Hadi kızım.
Çabuk çabuk çabuk.
Kapıyı kapatın. Kapatın kapıyı. Kimseyi de açmayın tamam mı?
Tamam kızım merak etmeyin. Hadi gidin siz.
Anahtarla açılmıyor abi. Açılmıyorsa vur kapıyı kır. Aç kapıyı aç. Açın dedim size. Nerede kadın söyleyin. Bahar nerede?
Ne yapacaksınız onları?
Sizle bir işimiz yok. Bahar ve çocukları alacağız.
Yoklar burada. Hadi gidin.
Sakın kıpırdama. Sakın. At o silahı. At o silahı. Geç şöyle. Geç şöyle. Hadi. Hadi.
Sessiz ol.
Tamam anneciğim. Tamam anneciğim, tamam gel.
Geç şöyle. Çabuk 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 çabuk.
Bahar.
Bahar. Hadi. Gel. Böyle. Geç oğlum sen de hadi. Geç. Geç.
Ne oldu lan?
Öldü öldü.
Kim öldü oğlum?
Kadın öldü, kadın öldü. Haydi haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.